Merhaba arkadaşlar, Newton'un hareket yasalarıyla birlikte çıkmış sorularla Ö S Y M tarzında, yani Ö S Y M sorularını biraz değiştirip yazıyorduk arkadaşlar. Unutmayın, tarzı Ö S Y M belirliyor. Biz de onun takipçisiyiz, kopyacısıyız demek birazcık böyle e, çaktırmadan söyleyelim ama e, birazcık öyle oluyor gibi sanki. Şimdi diyor ki yatay yolda sabit hızla gidiyormuş. Bir yolcu var. Bunun içinde bir yolcu var. Bu diyor hangisi eylemsizliğin sonucudur? Bir de burayı okuduk. Şimdi eylemsizlik neydi arkadaşlar? Duran cisimlerin hareket, e, durmaya devam etmek istemesi, hareket edenlerin de hareketine devam etmek istemesi. Doğru mu arkadaşlar? Yani ben mesela ne yaparım? Bir tane e, çok biliyorsunuz zaten siz bunu arkadaşlar. Çok kolay tak tak yapıp geçilebilir. Ama şöyle söyleyeyim. Mesela sen burada dururken şöyle düşün ya da vagonun ucundasın mesela. Ucunda bir paket var gibi düşün. E, ne yapıyor bu? E, şu anda duruyor, tamam mı? Bu harekete başladığı zaman sürtünme de yoksa eğer altında, bak sürtünme de altında yoksa, e, bu yani şu, şu bölgede sürtünme yoksa, yani yağlı mağlı falan gibi düşünürsen ne olacak? Araba altından kaymaya devam edecek. Bu olduğu yerde duracak arkadaşlar. Tamam mı? Olduğu yerde kalmaya devam edecek. Sanki sen içeriden bakınca ne göreceksin? Sanki sen içeriden görünce ne yapacaksın? Ya paket, yani şuradan bakıyor gibi düşün. Şuradan bakıyor gibi düşün. Sen diyeceksin ki ya paketi geriye doğru biri itti. Halbuki geriye doğru itmedi. O olduğu yerde kalmaya devam etti arkadaşlar. Tamam mı? Olduğu yerde kalmaya devam etti. Bu gaza basarsa arkadaşlar. Tamam mı? Gaza basarsa. O zaman bu e, durduğu yerde durmaya devam etme isteği eylemsizlik. E, ya da mesela şöyle düşün. Şöyle düşün. E, ya da daha absürt bir örnek yapayım arkadaşlar. Mesela şöyle düşün. Böyle bir arabam var. Bu arabam bir hızla gidiyor. E, hızla iki paket de üstünde. O da e, o da ne yapıyor arkadaşlar? Böyle birlikte hareket ediyorlar V hızıyla. Yer çekiminin de olmadığını düşün, tamam mı? İkisi beraber böyle tıngır mıngır gidiyorlar. Bir problem yok burada. Araba aniden fren yapıyor. Bak fren yaptı. Araba ne yaptı? Şurada durdu. E, yer çekimi de yok gibi düşün. Bu paket ne yapacak arkadaşlar? Bu durdu. Paket gitmeye devam edecek böyle V hızıyla. Bak böyle devam edecek. Yer çekimi, sürtünme, hava sürtünmesi ıvır zıvır yoksa bu sonsuza kadar böyle üzerinde gitmeye devam edecek. Anladık mı? Çünkü niye? Newton öyle diyor yani. Aslında Galile söylüyor bunu da boş ver onu. E, boş veremeyiz. Galile'ye şimdi büyük zatın kemiklerini sızlatmayalım yani. Böyle damga vurmuş adam. E, bu hareketine ne yapacak? Böyle tıngır mıngır devam edecek. İşte bu eylemsizlik. Sen araba frene basıyor. Sen e, alışmışsın o hareketine devam ettirmek istiyorsun. Ama ne tutuyor seni? Ayağındaki sürtünme tutuyor seni. İşte birine çarpıyorsun. Ivırdır zıvırdır.
O zaman ne yapacağım ben? E, koltuğa yapışması, sen gaza basarken sen ne yapıyorsun? Aynı hızla gitmeye devam ediyorsun. Araba daha çok hızlanmaya çalışıyor. Sen ne yapıyorsun? Koltuğa yapışıyorsun. Bu eylemsizliğin sonucu. Ya da öne doğru fırlıyorsun. O da eylemsizlik. Evet, şuna geldik. Bak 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 arkadaşlar, bu da çok karıştırılıyor. Dikkat et. Sabit süratle viraj dönersen. Sabit süratle viraj dönmek ne demek arkadaşlar? Şimdi e, sabit süratle sen viraj dönersen ne olur? Bak şimdi. Buradaki olay şu. E, mesela sen e, şöyle bir arabamız var. Burada da bir e, elemanımız var. Araba var, paket var, ıvırı ne varsa işte. Şimdi ne yapacak? Araba böyle geldi. E, şöyle yan döndü, tamam mı? Buraya doğru döndü. Bak bak bak. Ben biraz aradaki kareyi uzatıyorum. Böyle geldi döndü. Paket ne olacak arkadaşlar? Paket böyle gidiyordu ya. Paket böyle sanki böyle bu tarafa doğru gitmeye devam etmek isteyecek. O yüzden duvara doğru böyle ittirecek, kaktıracak. Anladık mı? Aslında e, o, o bizim hareketimizi devam ettirme isteğimiz. Tamam mı? Sanki e, biz böyle ittirdikçe du, buradaki duvar da bizi, yani duvarda aracın duvar oha e, parça e, ya ne diyeceğimi şaşırdım ya, manyaklık parayla. Du, o zaman sen ittirince duvarı, ya duvar deyip duruyorum. Arabayı ittirdikçe araba da seni bu tarafa doğru ne yapacak arkadaşlar? İttirecek, tamam mı? Ee, çember çizmeni sağlayacak. Bu da yine bir eylemsizliğin sebebi. Sen ne yapıyorsun? Harekete devam etmek istiyorsun. O yüzden ne yapıyorsun? Dışa doğru savruluyorsun sanki. Tamam mı? Savruluyorsun aslında ama içeri doğru seni ittiren bir kuvvet var. İşte o daha sonra on ikide merkezcil kuvvet diyeceğiz. O zaman bu da olacak. Cevabım bir, iki ve üç arkadaşlar. Sıradaki sorumuz da bu arkadaşlar. Şimdi bu da e, Ö A B T'de soruldu arkadaşlar. Öğretmenlik sınavında soruldu. Aynı tarz, hiçbir farkı yok. Birazcık çok az farkı var. Yoksa böyle sıkıntılı bir soru değil arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Cisimler üç ayrı kuvvetin etkisinde dengededirler. K L M cisimleri altındaki zemin tarafından uygulanan sürtünme kuvvetlerinin büyüklüğünü sıralayınız. Yani şurası F bir olsun, burası F iki olsun, burası da F üç olsun. Bu üç kuvveti sırala diyor, tamam mı? F bir, F iki, burada da F üç altlarındaki yüzey arasındaki sürtünme kuvveti. Şimdi biz ne diyorduk arkadaşlar? Bak şöyle demiştik. Şimdi e, bir önceki videoda izlediysen burayı biraz hızlı geçebilirsin. E, sen eğer bir e, mesela şöyle yapmıştık değil mi? Bak hatırla. E, şöyle bir eleman çizmiştik. E, şöyle yaptık arkadaşlar. Duvarı ittiriyorsan bu arada sen duvarı ittirsin, duvarda seni ittirir etki tepki kuvvetiyle. Sonra demiş, ne demiştik? Eğer arada bir tane e, cismi ittiriyorsan, bak bak arada bir cismi ittiriyorsan, o da duvarı ittiriyorsa temas eden yüzeyler arasında şurada da bir etki tepki oluşur, şurada da bir etki tepki oluşur. Nasıl oluşur?
Burada paket seni iter. Sen paketi itersin. Burada F'le, F'le. Sonra duvara gelelim. Duvara gelelim. Biraz ayrı çizdim. Ee, şu paket duvarı ittirir. O da bunu ittirir. Birbirine temas eden yerlerde birbirlerine bir baskı uyguluyorlarsa burada etki tepki kuvvet çifti olur. Hatta dedik ki zeminde de e, normalde bu ittirirken geri kaymasın diye zemin bunu böyle tutar sürtünmeyle. Bu da zemini geriye iter. Tamam mı? Bu da yine etki tepki kuvvet çifti demiştik. Tamam mı? O zaman temas eden yüzeyde şurada bir etki tepki kuvveti var. Unutma. Şurada bir etki tepki kuvveti var. Burada bir etki tepki kuvveti var aşağılarında. Tamam mı? Hemen ben o zaman K'yı çizeyim arkadaşlar. Bak K'yı F ile ittiriyorum. E, K'yı F ile ittiriyorum. O zaman başlıyorum. En üstte K'mız var. Şurada K. E, K var şurada. Bunu F ile ittiriyorum. Altında L var. Bunu da böyle çiziyorum. Pardon. Biraz e, kötü çizdim. L. Altında da M var. Böyle biraz ayrı ayrı çizdim. Bak hiç fark etmez. Hiç sorun yapma. F, F, iki F. Bak bunu da F itmiş. Bunu da iki F itmiş. E, bu, burada da zemin var arkadaşlar. Şurası da bizim yatay zeminimiz. Şimdi ben diyorum ki ben bunu sağa doğru ittirirken sürtünme buna F S bir ile ittiriyor. Buna da bu tarafa doğru F S bir. Bak etki tepki kuvvet çifti. Ee, tamam ben bunu F ile iki, sağa iterken alttaki sürtünme bu tarafa doğru tutacak. Öyle değil mi arkadaşlar? Mesela bu cismi düşünün. Bununla ittiriyorum sağa. E, ileri gitmiyor. Demek ki sürtünme zıt yönde. Tamam. E, F S ikinin karşılığı ne? F S ikinin karşılığı da bu. F S iki. Bak bu da pardon bunu da yılan yılan yapalım. Bak yılan yılan yaptım bunu da. Tamam mı? Üçüncüye bakıyorum. Alttakine bakıyorum. Burada da e, ben sağa doğru ittirirken arkadaşlar bak bununla sağa ittiriyorum ama sağa gitmiyor. Niye? Çünkü sürtünme bu tarafa doğru. O zaman şöyle diyeceğim. Cismi bu tarafa doğru sürtünme tutuyor. üç. E, bu da yeri ittiriyor. F S üç ile. Tamam mı? Bunların hepsi de birbirine eşit. Yani şuna da böyle diyeyim. Tamam. Şimdi hepsi dengede olduğuna göre dengede olduğuna şu dengede bu dengede duruyorlarmış. Bu da dengede. Durduğunu söylüyor mu? E, dengededir. Tamam. Denge demesi benim için makul. O zaman F S bir bir F eşit. F S bir bir F eşit. F S ikiye bakıyorum. Buna bir F dedik mi arkadaşlar? bir F, bir F daha iki F olacak bu. O zaman F S iki, F S iki, iki F olacak. Çünkü düşün. Şu sağa doğru. Bu da sağa doğru. Bu sola doğru. O zaman iki F olması lazım. Sağa gidenler sola gidenler eşit. F S ikiyi kaç buldum ben? iki F buldum. Bunu da iki F yazdım mı?
iki F yazdım. iki F bu. iki F de bu, dört F. Sağa dört F var. Sola da F S üç var. O zaman bu da dört F olacak. O zaman ne olacak arkadaşlar? F S üç büyüktür. F S iki büyüktür. F S bir olmuş. Gayet temiz bir soru arkadaşlar. Geldik üçüncü soruya arkadaşlar. Şimdi diyor ki freni bozul... Bu aman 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 freni patlamış. Patlamışsa sıkıntı vallahi. Düz bir yolda hareket ederken kütlesi kendi kütlesinden çok küçük olan bir çöp kovasına çarpıyor. Bu da ÖSYM'nin meşhur sorularından arkadaşlar. Yani sinekle cama çarparsa böyle ıvır zıvır çok soruyordu. Halen soruyor. Mantığı hemen hemen aynı arkadaşlar. İşlemde çok olmadığı için tercih ediyor ÖSYM. Yaban atma. Yani artistik yapmayayım ama ÖSYM seviyor. Yani bu maalesef böyle yani. O yüzden tarzını bil yani. Yoksa e, şimdi ben de geniş geniş konuşmayayım. E, şimdi diyor ki bir tane kamyon var. Bu, bu kamyonun Allah belasını vermiş. Bu birazcık şeye çarpmış. E, çöp kamyon kamyonuna çarpmış. Çöp kamyonu ne ya? Çöp bidonuna çarpmış. Allah'tan çöp bidonuna çarpmış. Bak geldi çöp bidonu da kovası ya. Kovayı da ben biraz şey gibi, insan gibi çizmedim ama tamam olsun olsun olsun. E, şimdi bu bir hızla geliyor, tamam mı? Kamyonun arası içmiş galiba. Bu kamyonun sahibi, aracın sahibi böyle bir giderken çöp kamyonuna çarpmış. Şimdi bir defa unutmuyorsun, etki tepki kuvvet çiftleri birbirine eşittir. Kim ne kadar kuvvet uygularsa karşısı, karşılığında o kadar alırsın yani. Mesela şöyle düşün. Bir, ya bu da doğru bir örnek olmaz ama siz yapmayın sakın. Şiddete hayır. Ee, birinin yanağına hafif de tokat atıyorsun ama senin elin mi daha çok acır, onun yanağı mı? Ee, onun yanağı daha acı, acır ama etki tepki kuvvetleri eşittir yani. O senin elin de aynı miktarda darbe almıştır ama senin elin daha dayanıklı olduğu için acıyı daha az hissedersin. Yoksa birbirine eşit kuvvet, eşit büyüklükte kuvvet uygularsın. Yani bu buna böyle F kuvvet uygularken bu da buna F kuvvet uygulayacak. Büyüklük olarak tıpatıp aynıdır. Tamam mı arkadaşlar? Mesela şöyle diyeyim. Ee, şöyle mesela bu artı yüklü olsun. Bu da artı yüklü olsun. Bu Q. Bu da iki Q olsun. Ee, hangisi daha çok iter? İkisi de eşit iter arkadaşlar. Bak ikisi de eşit miktarda büyüklükte kuvvetle iterler. Peki hocam yükün hiç mi farkı yok? Var tabii ki. Mesela bu artı Q olsun. Bu da artı Q olsun. Bunlar birbirlerini e, onla itiyorlarsa aynı mesafede yük artarsa bu da yirmi ile itecek ama yine eşit itecek. Tamam mı? Peki kim daha çok hareket eder?
İşte onu bilemeyiz. Kim ağırsa o daha az hareket eder. Mesela bu bir, e, hocam bunun yükü fazla daha ağır diyemeyiz. Asla diyemezsin. Yok artık. O katletmek olur. Mesela bu bir kilogram olsun, bu bir ton olsun. Kim daha çok hareket edecek? Tabii ki de bu hareket edecek. Hangisinin ivmesi daha, daha küçük, daha büyüktür? Bunun ivmesi daha büyüktür. F eşittir M A yap. F eşittir M çarpı A. yirmi eşittir bir çarpı A. A'sı yirmi çıktı. Bunda yap bakayım diyorsa, yani bunda yapamazsın. Çok küçük bir değer çıkar. Neredeyse bu hareket etmez. Sen de dersin ki kardeşim bu hiç hareket etmedi, bu hareket etti hocam. İyi de bunun kütlesi çok büyük. Şimdi dünya dünya bir cismi çekiyor, dünya, cisim de dünyayı çekiyor. Mesela şöyle düşün. Cismi bıraktın elinden aşağı doğru kaydı. Şimdi dünya, dünya bu cismi çekerken bu da cisim de dünyayı çeker. Ama dünya hareket etmez çünkü tonlarca ağırlığı var. Ya kurban olduğum bu nasıl hareket etsin? Tamam mı? Unutma. O zaman hemen hızlıca buraya geliyorum arkadaşlar. Burada o zaman birbirine uyguladığı kuvvetler eşittir. Eşit değil, zıt yönlü. Yani büyüklükler eşit. Biri böyle F, biri de böyle F. Tamam. Kamyon ve çöp kovasının birbirine uyguladığı kuvvet büyüktür. Oha yok, bu olmaz arkadaşlar. Oha yazsam kızar mısınız? Şöyle yazdım. Kovanın hızındaki değişim kamyonun hızındaki değişimden daha fazla. Tabii ki bunu mantıken de yaparsın. Ee, yani kova küçük kütleli olduğu için ivmesi daha büyük olacak. Daha çok yol alacak. Ee, kamyonun ivmesi kovanın ivmesinden daha büyüktür. Kamyonun ivmesi daha küçüktür diyecektik. Bu da yanlış oldu, değil mi? Ee, yani kamyonun ivmesi kovanın ivmesinden daha büyüktür. Bir defa yönü de büyüklük demesi lazım da oradan da bir kaybetmiş. O zaman bu da gider. Şuna tikleriz. Bu da gider. Yalnız iki diyoruz arkadaşlar. Tamam. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şuraya yalandan da yazayım. Yalnız iki diye arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.